Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards and the scammers, hitting the licks in the band.
Burası pazarın girişinde bulunan kasap. Burada kasapın yazılış böyle. Pazar yine bizim Türk pazarlarını andıran böyle kapalı bir pazar. Şöyle yine yemek yerleri var. Köftedir, kebapçıdır. Uzun olanları kebapçı diyorlar. Bu şekilde çok rahat bir şehir. Aslında ülkenin tamamı böyle. İnsanlar rahat. Burada stres yok, sıkıntı yok. İnsanların çalışma şekli çok rahat. Bakın domatesler. Burada üretim yok demiştik başka bir önceki videomuzda. Size burada aşağı yukarı bazılarına fiyatlar yazıyor. Onları görebilirsiniz. İşte bizim Türk paraya göre çevirirseniz bize pahalı gelmekte artık. Böyle eskiden burası hmm, kahvaltı edebileceğiniz yerlerdenmiş. Böyle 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 bakın. Her şey var yine pazarda. Pazar böyle büyük, kocaman. Yine günlük ihtiyaçlarınızı alabileceğiniz bir yer. Bakın.
Abi tamam buraya bak. Şimdi yok.
Burada doğal ballar satılıyor. Bakın pazarın balları. Gerçek bal.
Pazarın bitiminde yine böyle bir çeşme bulunmakta. Bakın hep yapıştırmışlar ilanlar ve çok çirkin görünüyor. Ülkede genelde böyle sokaklarda kafe makineleri bulunmakta. Bizim ülkede bunu nedense göremiyoruz. Herhalde alıp kaldırıyorlar. Ama böyle her yerde bulabilirsiniz rahatlıkla ve fiyatları gayet uygun. Şöyle fiyat listesini de veriyorum size. Ve geçerli olan e, kuruşlar S T ile yazan en sonunda, yani C T.